Önce sen bir üst, önü yap, şu lavabonun kirini yap, ondan sonra çık yukarıları yap. Ya sen burayı yapacaksın ki her taraf tertemiz olacak.
Sen o yüzden mi bugün mutfak dolabının üstünü istemedin?
Çamaşır makinesi var çekilecek, bulaşık var çekilecek, ondan sonra buzdolabı var çekilecek dedim. Dedim hani gerek yok yani, kadın en azından onunla uğraşmasın dedim ama o demiş ki kendi yapamadı ya, benden de beklemiyor. Gene çıkıp bakmadım gerçekten. Ben hani gel temiz kalpliliğimle bunu söyledim, uğraşmasın diye dedim. Hani o dolapların içini yapsın en azından dedim. Onları da yapmamış. Lavabonun kenarını yapmamış ki ben ne diyeyim Kadir Bey?
Sibel Can ne diyorsun? Lavabonun kenarını yapmadığın için temizliğini beğenmemiş.
Ben mutfak, mutfak yok gibi yani, düşünsenize.
Mutfak yok gibi.
Yok gibi çünkü tezgahın üstü Kadir Bey. Tezgahın üstü bomboş. Alan büyük.
E bak üç tane beyaz beyaz eşya.
Siz camdasınız. O tezgahın üstünde değil mi? Rahat rahat hareket ediyor. Çok rahat hareket ediyor. Biz sizle nasıl temizlik yaptık gördünüz değil mi? Ne kadar zor temizlik yaptık sizinle. Hani bu rahatlık çok önemli. Enerjini almıyor senin rahat olduğun zaman, ev senin enerjini almıyor. Benim enerjim sıfır oldu çünkü biz böyle dip dibe iş yapıyoruz adamla.
Biz de öyleydik, biz de öyleydik.
Yani adamın üstüne düşeceğim diye ödüm koptu yani. Dolabın üstündeyken.
Peki şimdi lavaboya kirli diye, lavabodan kir çıktı diye bütün mutfağı yok mu sayıyorsun?
Hayır, o dolaplar da,
Görmezden mi gelin?
O dolapta sadece bardaklı kaldı.
öndeki dolaplar da kötü.
Bak onu atladım, hayır onu atladım.
İkisi çok kötüler ama gerçekten Sibel Can ikisi de çok kötüler. Hani bir açıp baksaydın arkadaşım sen de derdin ki ay ben bunları yapayım ya, ben bunları yapmadan çıkmayayım.
Yukarıları siliyordun. Dolabı gördüm.
Çünkü benim salonda çok hani vaktimi harcayacak bir şey yok derdin. Derdin T V ünitem yok, çekmeceleri yok içinde derdin. Ne bileyim koltukların yüzü böyle silince parlayacak bir koltuk derdin. Cam zaten kaç dakika harcadı camda Kadir Bey?
Net olarak hatırlamıyorum tabii ki camdaki ama salonda toplam olarak bir saat otuz beş dakika harcadım.
Yani cam da çok temizdi. Tornavidayı aldın, kenarlarını yapmaya başladın bizi görünce. Kız tornavidalık bir şey yoktu orada.
Ben sizi görmekle alakası değil ki.
Biz geldik tornavida istiyorum dedin.
Hayır o köşede gayet, hayır o şeylerin arası vardı arkadaşım.
O diş fırçası istedi, bu tornavida istedi. Hani yoktu. Hani bizim camlarımıza, bizim camlarımıza bir fısfısı sıktın mı yağ akıyordu, tamam.
Ben komple her tarafını yapmadım ki zaten. Belli bir yerinde vardı siyahlık.
Buraya beş dakikanı ver, yirmi beş dakikanı git dolapların içini sil, değil mi? Banyoya geliyorum, duşakabin yok, duş camları yok, dolap yok, şey yok yani hiçbir şey yok. Dök suyu çık. Ama klozet olmamış. Keşke klozet olsaydı ama Sibel Can öğürür diye düşünmüştüm ben.
Öğürdü de zaten.
Evet, öğürür diye düşünmüştüm. Çıtır çıtır olduğu için Sibel Can'ımız öğürür diye düşünmüştüm.
Alakası yok.
Ben bir şey sorabilir
Gerçekten.
Oradan gelen kokuyu sen de ciğerlerini yanlışla
miyim?
Aldım aldım.
çekseydin. Ama senin klozetinde hiçbir şeyin yoktu.
Aldım aldım. Yok yok, senin banyodan da almıştım evet.
Ama işte o kadar.
Hı.
Yapamadım evet kabul.
Çok kötü.
Yani orada öğürmekten gitti artık beynim.
Evet, yapamadım. Ben bu kadar yaptığına bile bravo diyorum.
Bu kadar yap. Niye bu kız temizlikten anlamıyor?
Tabii tabii ya öğürür diye. Yok öğürür diye, öğürür.
Ha öğürür diye.
Ben bir şey sormak istiyorum klozet konusunda.
Angela bir şey diyor musun?
Klozeti nasıl temizledin?
Nasıl nasıl anlamadım.
Çünkü e,
Yani nereden başladın?
Tepe en başından kapak kısmı en son içeri girdim.
yok yok içi. Evet, içeriye suyu çıkart Çıkarttın mı komple?
Ondan önce kireç sökücüyü döktüm, eyledim. Ondan sonrasını eyledim.
Yani içindeki suyu boşaltmadan döktü.
Ama suyu boşaltmadan.
Onu ben boşaltamam o şekil. Ben yapamam onu.
Olur mu? Eldiven takmıyor musun sen?
Kadir sen neler yapıyordun
Görüntüm var, kokum var.
Olur mu?
görmemişler.
Ama bak şimdi alıyorsun süngeri elinde, alıyorsun süngeri elinde çünkü sünger emiyor ya.
Ama bünye yani. Bünye ne yapabilirim?
Yok ona midem kaldırmaz diyor, onu yapamam
Eldiveni tak. Ama niye
Neden yalandan
diyor.
niye geliyor yarışmaya?
öğret...
Niye geliyor yarışmaya?
Ben bu şekilde yaptım.
Bir yarışmaya.
Gene de temizlenmedim ya. Gene bir tık daha da görünüyor, eğleniyor yani ya.
Ama hayır, biraz daha uğraşsaydın giderdi. Bak sana bir yöntem öğreteyim o zaman.
Tamam öğret.
Suyu komple.
Sen bana öğret.
Angela'dan püf noktalar geliyor, buyurun.
Bak suyu eldiveni eldiveni tak güzel güzel.
Öğreneyim de yarın yaparım.
Ondan sonra süngeri al çünkü süngeri emiyor. Bütün suyunu çıkart klozetin
Tamam, tamam.
Ay
içinde.
Tamam.
anlatma.
Görüntü gözümde kaldığı için hala istemiyorum.
Sifonu çek önce. Önce sifonu çek.
Lütfen konu... Tamam.
O, önce sifonu çek güzel temiz su olsun.
Midem mi bulanıyor?
Evet.
Şeyi çıkart,
Tabii. Ben Yeter
Ama
suyunu çıkart.
yeter.
o kokuyu ben orada çektim yani ya.
Ama yani çünkü ben bakıyorum bu temizlik.
Bak normal bir şey olur böyle hani torta arkasında kalınır kabul ederim.
Ama yok bak sana bir şey.
Kireç bağlar kabul ederim ama neler vardı yani.
Tamam da yani sana bir... Ya Sibel Can ama onu böyle pırıl pırıl yapmak için, o taşını sökmek için
Tek yöntem o.
Tamam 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 doğru, doğrudur ama benim bünyem kaldırmadığı için o kadar da
tek yöntem onu çıkartmak ve
İşte hassas olduğu için iğreniyor, tiksiniyor, o yüzden yapamadı.
zorlamadım ama gitmedim. Yapamadım tamam o konuda kabulümdür.
Seda puanını ver, buyur.
Ben koltukları istemiştim. Koltukları güzel silmiş. Ellerine kollarına sağlık. E, cama çok uğraşılacak bir şey yoktu. Camı temizdi. Banyoyu da güzel yapmış. Hani banyoda en azından kaç dakikasını harcadı banyoda onu da bilmiyorum.
Banyoda yirmi dakika harcadı.
Ha yirmi dakika harcadı. Keşke biraz daha mutfaktan kıssaydı tuvaleti de daha güzel yapardı.
E kız az önce de dedin ki banyoda bir şey yok zaten, bomboş
Tuvaleti yapamıyorum.
Tuvalet dedim.
su dök çık.
Ha, tamam iyi olmuş işte. Yani en azından iyi olmuş.
E daha yirmi dakikadan fazla ne yapacaktı ki orada?
İşte ne yapacaktı o da var da yani iyi olmuş, temiz olmuş.
Ben de anlamıyorum bu kadının dediğini. yirmi dakika klozete yetmemiş mi?
Klozeti harcamamış ki yirmi dakikayı banyoya harcamış.
Banyoda. Hayır ikisi birden
Klozeti harcasaydı olurdu.
İkisi bir
bahsediyoruz biz ikisi bir.
Ha ikisi bir, ha anladım.
şu anda.
Klozet de olmamış. E, banyoda da bir şey yok zaten.
Tamam evet.
Hani bir tek su dök çık.
Öyle olmuyor mu işte bir su dök.
Mutfak ol, yani mutfak gerçekten olmamış. O mutfak pırıl pırıl olurdu gerçekten.
Peki Seda ver puanını. Seda senden puanını alalım, buyur.
Ben salona vereyim puanı o zaman.
E mutfakta bak üç tane beyaz eşya var dedin.
Banyoyu da ver.
Onların arkaları çekildi.
Çekti. Hı hı.
Dolabın üstü. Onları da mı görmüyorsun?
Gördüm. Onları da gördüm.
E tamam, niye sadece salona puan veriyorsun o zaman?
Tamam. Tamam biraz da mutfağa vereyim.
Az daha zorlasak verecek bir şeyler.
e o zaman ben de
Ama herkes gene dediğim gibi dört saatle yapılan eylemini hiç konuşup eylemiyor.
sadece Kadir Bey ısrar ettiği için belki büyük, büyük ihtimalle, çünkü o buzdolabının şeyini görmediğimi, çamaşır makineyi görmediğimi, onu da çekti, onu da çekti.
Sonunda üç geldi.
E tamam hadi o zaman ben de gözyaşı için bir üç vereyim yani en azından. Dö- gözyaşı dökmüş.
O yorumların, eleştirilerin bakılırsa yüksek bir puan bekliyordum. Ama en azından iki vermedi çok şükür.
Yani benim sözümle değiştirdiğini düşünmüyorum. Çünkü ben puanı yüksek versin diye değil, sadece salona puan veriyorum dedi ya, mutfağa neden görmezden geliyorsunuz demek istedim.
Evet.
Çünkü az önce kendisi detaylı olarak belirtti ki üç tane beyaz eşya var. Hepsi çekilecek dedi. E bu cümleyi kurduktan sonra mutfağı hiçe sayması tuhaf geldi. Açıkçası senin sana da tuhaf gelmedi mi? Üç beyaz eşyayı madem bu kadar gözünde büyütmüş.
O zaman biraz kararlı verecekti. Tamam doğru. Ha Neyse o zaman birazcık daha vereyim dedi.
Hele diyene bak. Diyene bak. Az önce sen kendin dedin ki ben başta şunu verecektim, şimdi bunu veririm.
Ya bir dönün kendinize bakın da ondan sonra millete kulp takın ya.
Angelina, bizde bir laf var. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu diye.
<laughs> Ya bak gördün mü? Bunları öğren.
Evet. Sedacığım tak maskeni. Şu anda Seda on, Fatma on, Angelina on iki, sen de on puandasın. Eline koluna sağlık. Nasıl bir puanlama yaptınız bilmiyorum ama üçü de şu anda eşit durumda. Eline koluna sağlık. Şimdi ev konusuna gelince mutfağın rahat bir mutfaktı. Dolapların yeni olduğu için, içleri çok dolu olmadığı için hızlıca güzelce silip çıkabilirdin. Bir tek aspiratörün seni uğraştırdı. O iki rafa neden girmediğini bilmiyorum. Kapaklarını sildin, unuttun.
Evet gerçekten unuttum. Dıştan sildim ama içini unuttum.
Ama işte onları... Onları unutmaman lazımdı.
Unuttum.
Çünkü mutfakta çok başka seni oyalayacak bir şeyin yoktu. Beyaz eşyaya gelince buzdolabın temizdi zaten. Ama tabii ki de içine girdin, temiz olduğu halde kapağını açıp kapatmadın. Yaptın. Bulaşık makinesini açtığın zaman o kaynana bölümü dediğimiz arası öylece duruyor. Ona ki hepsi zaten gördüğün gibi dişlerini belertmişler, oraya bakıyorlar. Mutfakta duvarın altını sildin, prizini de sildin, o da okey. Salona gelelim. Bu koltukları ilk sildiğinde beğenmedim bunları. Çünkü hep lekeleri duruyordu. Çok hızlı sildin. Yani sadece resmen ıslatmak için böyle bir siliyormuş gibiydin. Tam anlamıyla bir temiz olmadı. Daha sonra seni uyardıktan sonra geldin sildin ve temizlendi. Camın zaten temizdi. Sünger tarzı, tel tarzı bir şeye gerek yoktu. Boştan yere kendini yormana da. Güzel sildin, evet, dışa çıkamadın. O da önemli değil zaten. Dışını saymıyoruz. Banyoya geldiğimizde ise banyoda açıkçası çok aman aman bir kir yoktu.
Yok.
Örümcek ağı vardı. Oradaki havalandırma kirliydi. Ama klozet çok güzel bir şekilde temizlenebilirdi. Alt kısımları duruyor. Yani evet tiksinmiş, öğürmüş olabilirsin ama e, yarışma gereği onu da temizlememiz gerekiyor. Burada kimse sana tiksindin diye puan vermez maalesef ki, öyle bir şeyimiz var.
Hayır canım.
Eline koluna sağlık, elinden geleni yaptın. Yani mutfağı görmezden tabii ki gelemeyiz, sadece iki dolaba girmedin diye. Birazdan puanımı vereceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.